Selamünaleyküm arkadaşlar, Türkiye'de yaşayan arkadaşlar. Bunlar savaştan kaçmış, buralara gelmiş bunlar. Bir taraftan savaş, bir tarafta hastalık, bir taraftan açlık. İş yok, güç yok. Bura, buralarda oturmuş, kaç gelmiş. Bu çocuklara bakın. Hepsi burada atası, anası, babası ölmüş, kayıp olmuş. Buralara kaç gelmiş bunlar. Arkadaşlara bakın, Mazar Şerif köylerinde savaş var. Hepsi buralara gelmiş. İş yok, güç yok. Buralara gelmiş. Buralara bakın. Hepsi ayak yalanaç, ayakkabısı yok. Baş yalanaç. Böyle geziyor bunlar. Maydanda yaşıyor bunlar. iki yüz hanavalı burada var. Bu meydana gelmiş, ev yok bunlarda. Güç yok, iş yok. Buralarda otur, oturmuş bunlar. Şehirde oturacak dese ev kirası yok. Ev kirası, ev alayım dese para yok. Açlık, susuzluk. Buralarda oturmuş. Bakın bunların evine. Hepsi lastikten olmuş. Bunların evleri durumu budur. Çok buranın durumu çok kötüdür. Savaştan kaçmış, buraya gelmiş. İş yok. Hepsi böyledir. Bakın çocuklara hepsi ayak yalanaç, ayakkabı yok. Bura geziyor, böyle geziyor. Okul yok. Açlıktan, susuzluktan bu maydalıkta yaşıyor bunlar. Çocuklar hepsi. Afganistan durumları böyledir. Durumlar çok kötüdür.
Ee, az önce izlemiş olduğumuz e, video Afganistan'da herhalde, değil mi?
Evet.
Ee, Afganistan'da böyle bir talep mi oluştu? Şimdi ben de videoyu izlerken çok duygulandım. Binlerce çocuk var orada, e, aileler var, çadırlarda yaşıyorlar. E, durum ne? Siz daha iyi biliyorsunuz.
Şimdi Afganistan'daki temsilcimiz geçenlerde bize bir telefon etti ve burada Afganistan'daki ihtiyacın boyutunu anlatmak için bizlere de bir video göndermek istediğini söyledi. Gönderince biz de izledik bunu. Böyle bir ihtiyaç söz konusu. Yani insanlar orada çok zor durumda, gerçekten ihtiyaç sahibi durumda. Bunlara ne yapabiliriz diye düşününce biz de dedik ki bu seneki Ramazanımızın Kadir Gecesi'ndeki organizasyonumuzu Afganistan için yapalım. Burada iftarlar verelim. Buradaki çocuklara inşallah e, destekte bulunalım, koşalım bunların yardımına diye düşündük ve bu seneki Kadir Gecesi çalışmamız inşallah Afganistan olacak.
Peki bir, bir sayı belirlediniz mi bununla ilgili? Kaç kişi oradaki alanda kaç kişi var bilmiyorum ama
Yani tahminen orada üç yüz kişiye yakın bir e, aile yaşıyor o çadırlarda. Ama tabii bu aşağı yukarı olan bir rakam. Çünkü tek tek.
siz ne kadar talep olursa o kadar ihtiyaca binaen.
E tabii yani orada çünkü bu bir günlük bir ihtiyaç değil ki sonuçta. Bir gün yani bu orada yaşıyorlar sonuçta bu insanlar. O yüzden çocukların orada ayakkabıları bile yok. Yani biz oraya her türlü maddi imkanla destekli bulunmayı arzu ediyoruz. Tabii bu konuda da istirham ediyoruz. Lütfen bizleri arasınlar telefon numaralarımızdan ya da Instagram adresimizden bizlere ulaşsınlar ve bu çocuklara bir el uzatmış olalım. Bu çocukların iftarını karşılayalım. Bir çocuğun iftar bedeli fazla değil, on beş lira. on beş lira. Yani on kişilik bir iftar yüz elli liraya geliyor. Yani ne kadar büyük bir şey. O yüzden istirham ediyoruz lütfen sevgili bizi izleyenlerden. İnşallah on beş lira, otuz lira, elli lira bunlar çok büyük paralardı. Kimseyi zengin etmez ama kimseyi de fakir de etmez yani. O yüzden bunları temenni ediyoruz diye.
Oradaki kardeşlerimizin yüzünü güldürelim. O zaman biz de buradan bir kez daha hatırlatalım kıymetli izleyenler.
Evet.
Ee, önümüzdeki hafta salı gününe denk geliyor ee, Kadir Gecesi.
Evet.
Ee, İnanan Genç ekibi ailesi olarak sizlerin de desteğiyle, sizlerin vesilesiyle e, videoda izlemiş olduğunuz bölgedeki e, kardeşlerimize el uzatacağız. Onlara e, iftar sofraları kuracağız. E, onların yüzlerindeki tebessümü olmaya çalışacağız. İftar sofralarına misafir olmaya çalışacağız. E, ve bu bağlamda da sizlerin desteğine inanan genç bekliyor. E, bir kişilik e, iftar bedeli on beş T L. on beş T L'ye bir e, yetim çocuğumuzun yüzünü güldürebilirsiniz. Onların e, sofralarına misafir olabilirsiniz diyelim. Bağışlarınızı da sıfır beş yüz kırk beş dört yüz yirmi üç elli yirmi ve sıfır iki yüz on iki dokuz yüz yirmi beş yirmi yirmi yedi nolu telefonları arayarak detaylı bilgiler alabilir ve numaralar üzerinden de bağış yapabilirsiniz. Aynı zamanda inanan genç nokta com nokta tr adresinden çalışmaları takip edebilir. Oradan da bağışlarınızı gerçekleştirebilirsiniz diyelim.